Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Paşa ile Minecraft üçü çekiyoruz. Bugün sizlerle birlikte bir ev daha yapacağız. O zaman hemen oyunumuza başlayalım. Paşa benim yanımda. Evet, dünyamıza girdik. Gördüğünüz gibi benim evi sizlerle birlikte yaptığım evdi bu. Ve yol ekledim. Şu kapılarımızı da kapatalım. Bakın. Bunu ben böyle görmemiştiniz ama ben bunu buradaydı, ben buraya koydum. Şöyle yapraklar yerleştirdim. Işığımızı koydum. Dersiniz şuradan da bakalım. Yukarıdaki ne? Işık var. Hem de böyle çiçekler var. Arkadaşlar na nasıl hemen size göstereyim değil mi Paşa? Şimdi hemen göstereyim. Şu merdivenden çıkıyoruz arkadaşlar. Şeyi açıyoruz. Buradan aha, geldik. Bakın burada bir tane sandığımız var. İki tane fırınımız var. Çatı masamız var. İki tane iki tane yatağımız var. Ben bu yüzden yatağı şey yapmak istedim. Bu yatak koymayacağım. Çünkü boş boşuna yer kaplamasın. Şu yatağı taşıyalım. Evet. Arkadaşlar bir tek var. Ve çok güzel gözüküyor. Ben şu yanlara da bir şeyler ekleyeceğim. Öbür videoda görürsünüz arkadaşlar. Evet, çok güzel falan. Böyle yaptım. Evet, nasıl? Böyle kapı kapısı var böyle. Burada ışık koydum. Burada burası balkon terası. Böyle bakabiliyorsunuz. Bu ağacı ben yaptım. Bakın bu çam ağacı. Bu ağacın adını unuttum. Bu da çam ağacı arkadaşlar. Tamam işte böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi size dıştan göstereyim. Ucu da böyle hani piramit gibi yaptım. Çatısına. Çok güzel bir yer aldı bence. Aa evet arkadaşlar, ben unuttum hemen yapacağım şeye geçelim arkadaşlar biz. Evet. Biz arkadaşlar buraya yapacağız evimizi. Evimiz, evimizi iki katlı yapacağız. Bu yüzden tam on kullanacağız. bir, iki, üç, dört. Bakayım. bir, iki, üç, dört. Evet, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam, sekiz yeter. bir, iki, üç, dört, beş. Koyacağım arkadaşlar. Çünkü çok fazla büyük olmasını istemiyorum. Çünkü zorlanıyoruz şöyle arkadaşlar. Şöyle yapalım. Çok güzel oluyor. Değil mi Paşa? Şöyle yapalım.
Şöyle bitirdik mi? Tamam. Şunu da iyi yapalım. Arkadaşlar şimdi bunu nasıl katlayacağım derseniz burası katı olacak. O yüzden burayı bu yüzden böyle yapıyorum. Şuraya cam koyacağım. Bir, bir katına mı koysam bir katına mı diye düşünüyorum ama iki katına koyacağım böyle. Koymayacağım tabii ki arkadaşlar. Tabii ki de böyle koyacağım. Arkadaşlar ben size yaptığım gibi siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu bayağı bir uzun sürecek. Ben hemen yapayım evimi, sizlerle beraber olacağım. Arkadaşlar biraz size de göstereyim dedim. Şu an cam aşamasındayım. Yukarının. Ve katımızı da yaptık. Gördüğünüz gibi. Haberiniz yoktu ve akşam oldu arkadaşlar. Şöyle yaptım. Şimdi şöyle üstümüzü de kapatalım. Sonra dıştan size göstereceğim. İçinde hemen yapalım. Ondan sonra dıştan göstereceğim. Ve hop hop yapalım arkadaşlar. Pek de görünmüyor çünkü. Çıkalım. Hop. Tamam. Oldu. Şimdi şimdi biz hemen şuraya geçelim. Şöyle inelim. Şöyle yapalım. Hemen bir tane çalışma masası alayım. Fırın. Çalışma masasını şuraya, fırını buraya koymayacağım. Şimdi ben bunu buraya, bunu buraya, buraya, bunu buraya koyduk. Tamam. Şu yukarıda bir tane yatak koyalım. Önce şöyle bir ışıklandıralım. Hop. Hop. Tamamdır. Şimdi şuradan hemen yatak alalım. Yatağımızı da koyalım. Nereye koysak? Evet, şu çok güzel oldu. Yanına bir tane hemen tatlımızı koyalım. Üstünden de hemen bir tane çiçek koyalım kavanozda. Şey, evet, çok güzel oldu. Tamam. Bakalım başka bir şey koyalım mı? O zaman bakalım. Evet. Ama bunun süs ilgisi. Buradan resmi müzik açabilirim ama bence bence gereksiz yani müzik açma için. Şöyle bir tane de pasta koyalım. Şu iki tane pastamızı da koyalım. Tamam, çok güzel oldu. Evet.
Bir de bence de olsun şu hemen arkadaşlar lavaboda su yıkamak için su yerimizi de koyalım. Su yerimizi de nereye koysak? Şu ve şu evet. Burası çok su oldu. Buradan elimizi yıkayabiliriz. Çok güzel oldu. İki tane koyayım. Herkes yıkayabilirsin. Ve elimizi, yüzümüzü, ellerimizi yıkayabiliriz. Yani ellerinizi yıkamayı unutmayın. Biliyorsunuz ki Covid on dokuz salgını sebebiyle evlerimizdeyiz. Bu yüzden ellerinizi de yıkamayı ihmal etmeyin. yirmi saniye boyunca. Evet. Çok güzel oldu. Bir de şarkı C D'si bence de ekleyelim. Güzel olur. Şarkı C D'mizi de şuraya ekleyelim. Yine buraya bir tane daha sandık ekleyelim. Arkadaşlar içeri doldurduk ama. Hmm, başka başka bir şey koysak mı? Arkadaşlar. Ee, evet yani başka bir şey yok bence. Evet. Hemen arkadaşlar biz bir videonun daha sonuna gelelim paşada, değil mi oğlum? Şöyle hemen gösterelim size. Gördüğünüz gibi böyle böyle sonra böyle bu taraftan görünüş, bu taraftan görünüş arkadaşlar. Arkadaşlar biz bu videonun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz ve arkadaşlar hemen unutmadan abone olmayı da, like atmayı da, bildirim zilini açmayı da ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu videonun da devamını istiyorsanız beğenme tuşuna basabilirsiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın.